Gel. Buraya gel, gitme oraya. Arkadaşlar, kobrayı tek başına çıkardım. Hiç köpek sesi yok. Böyle çok sessiz. Sadece uçak sesi geliyor. Rottweiler bizi görmeden yukarı kaçmamız lazım. Kobra sırtını kabarttı. Oğlum. Gidişe bak ya, gidişe bak ya. <laughs> Kobra Paşa 2 yaşına girdi. Hatta bir 10 gün daha var. Arkadaşlar hava kararıyor. O yüzden video kalitesi düşük. Kusura bakmayın. Lahanalar bayağı büyümüş arkadaşlar. Evet, rekor karpuzlar da var burada. Şöyle göstereyim size. Maşallahınızı esirgemeyin. Rekor karpuzlar. Az ekti babam karpuzu bu sene. Kobra vardiyada. Ya buraya gel işte ya. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Buraya gel. Gel. Buraya gel. Kobra. Kobra. Buraya gel. Of. Oğlum var ya. Arkadaşlar çok tehlikeli ya. Haydi haydi. Bırak şimdi köpeklerle şey yapmayı.
Arkadaşlar başıboş köpekler ormanda çok var. Ben hep ters tarafa doğru gidiyorum. Etrafımızı saracaklar. Kobra da yargı modunu açtı. Yargı modu açık yani kobranın şu anda. Korkuyorum. Hepsi çullanacak şimdi üstüne. Ya da bu tutacak bir tanesini, zarar verecek. Ya ileride sahipli köpekler de var arkadaşlar. Onlar hadi başıboş köpekler fazla, en azından 10 tane. Ama böyle tek iki tane sahipli köpekler var. Onlara daldığında sıkıntı. Gel buraya. Of of. Arkadaşlar kobrayı artık serbest gezdiremeyeceğiz. Çok felaket bir şekilde yargı modunu açtı. Yani biçer makinesi gibi. Yani ben yine Oğuz ya çok abartıyorsun kardeşim. Ya bunlar doğasında var ya bu diye yorum yapmayın rica ediyorum. Gerçekten. Ya şimdi şöyle, bizimki aslan, çevrede ceylan dolu. Ya da bizimki kurt, çevrede koyun dolu. Şimdi ben bunu bile bile kurdu nasıl serbest bırakayım? Siz bana akıl fikir verin. Yani ben bunu nasıl serbest bırakayım? Nasıl gezeyim? Hayvan koşa koşa mevzu çıkaracak yer arıyor. Kaçtı köpekler. Köpekler kaçtı Allah'tan. Köpekler kaçtı. Tutamadı yani. Kobra tutsaydı artık bilmiyorum. Ben de peşinden koştum yine her zamanki gibi. Mamba, bir de mamba yok arkadaşlar ya. Yani bir de var ya, mamba yok yani. Yani mambayı ben nereden baksanız bir sene mi oldu diyeyim artık. 7 ay mı oldu? 8 ay mı oldu? Gel. Dışarı salmıyorum. Bak gelmedi. Karonk burada.
Ne yapacağız biz bununla ya? Kafayı yiyeceğim ya. Sen ne yapıyorsun orada? Gözünü seveyim ya. Façayı bağlamıştım arkadaşlar. Çekil oradan. Şşt. Bak geliyor şimdi kobra. Façayı bağlamıştım. Of. Ya gerçekten ne yapacağım ben bunlarla ya? Ya burada olmuyor işte arkadaşlar. Burada olmuyor. Burası öyle Uğur abinin orası gibi sadece dağ yok yani. İnsanı var, çoluğu var, çocuğu var, köpeği var. Bilmem neyi var. Yani serbest bırakamıyorum işte, bırakamıyorum. Gidiyor, dalıyor, boğuyor, bir şeyler yapıyor, kavga çıkartıyor. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Söyledik işte, bağladık dedik. Bağlayın dedik abi. Köpeğin varsa ya telin içinde tut bu köpeği ya da bağla. Serbest duruyorsa köpek benim köpeğime saldırdığında bu köpek boğuyor, dalıyor, koşuyor, kovalıyor, tutuyor, bir şeyler yapıyor. Tutarsa tehlikeli yani. Ben nasıl burada telin içinde zapt etmeye çalışıyorum? Sen de köpeğini telin içinde tut ya. Ne diyeyim ki ben abi? Hasar veriyor, yara veriyor yani bu köpekler. Büyük köpekler ya. Bak façayı salamıyorum ben. Birlikte gezsinler. Halbuki birlikte alışacaklar. Of. Sana söylemiyorum oğlum. Bak birine söyleniyorum ya. Bana mı söyleniyor diye bakıyor. Bağladım bir de. Ya sen ne kadar anlayışlı bir şeysin ya. Bağladım ya. Ceza olarak bağladı. Bana söylüyor diye düşünüyor. Sana söylemiyorum ben. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.